Bir karınca.
Tamam.
Düşün, karıncaları çok severiz biz.
Hı hı.
Değil mi?
Evet.
Karıncalar için bir e, yuva yapacaksın.
Tamam.
Ama o yuva sadece yuvayla kalmayacak. Onların böyle eğlenebildiği bir yerde olacak. Bir oyun parkı olacak.
Hı hı.
Bir tasarla bakalım nasıl nasıl bir şey çıkacak acaba?
Ee, böyle bir futbol sahası yaparım ilk.
Hı hı.
Ve şeyleri böyle koltukları falan var böyle. Onları seyirciler izlemeye gelir.
Seyirciler kimler?
Seyirciler de karıncalar.
Çok güzel.
Sonra e, böyle kale yaparım. Sonra çizgilerini çekerim sahanın.
Hı hı.
Daha başka.
Hakem de var mı orada?
Evet var.
Yine karınca.
Evet, o da karınca. Ya da o tavşan olsun.
Hı hı.
Evet.
Ha tamam. Hakemimiz tavşan.
Hı hı.
Güzel. Top nasıl bir şey? O bildiğimiz toptan mı yoksa karıncalar için özel bir şey var mı?
Top. E, böyle bildiğimiz top değil de böyle çimenlerden falan böyle yapılmış bir top olabilir böyle.
Yeşil bir top.
Evet.
Aa, çok güzel. Vurunca hiç kimseyi acıtmayan bir top galiba.
Hı hı, yumuşak.
Peki e, parkımızı yaptık. Ya bu parkın içerisinde bir futbol sahası yaptık aslında, değil mi?
Evet. Hı hı.
Değil mi? Harikasın. Çok güzel. Peki çok teşekkür ediyoruz.